Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Bugün ilerlemeyeceğiz, eğleneceğiz. Şu an yükleniyor bakalım. Yüklendi. Ben buraya geçemedim arkadaşlar sadece. Sonra bodrum kapısına bir bitireceğim. Şimdi buradan atlayalım. Hazır mısınız? Uçacağım. Dünyada ilk uçan insan Anıl Aktan. Pot kafam kırıldı. Geldim. Arkadaşlar Wilson'un tam tamına on milyon lirasını çaldım. Neden mi? Burada kameraları var. Hepsi on milyon lira ediyor ve çaldım hepsini. on milyon lirası boşa gitti. O yüzden ona biz kamera satacağız. Onun için de kutu biriktirmiştim biraz. Bayağı da bir kapan biriktirdim böyle. Bayağı şeyleri biriktirmiştim. Hemen şuradan kutularımızı alalım. Al, al. Şimdi tamam. Tam Wilson'un yolun ortasına bir tane koyuyorum. Güzel. Şöyle, şunu şöyle, şu da şöyle. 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 Biraz bir tane daha şey ekleyelim. Aldık. Güzel. Hadi Wilson, bak on milyon liramı geri alacaksın. Mutlu ol. Senin için bak. Bak başka bir derdim yok. Adam ol. Sen bak normalde vermezdim ama videonun konusu bu, o yüzden vereceğim bak. Beni yakalarken iyi ama. Al koydum. Bir tane daha koyayım. Koydum. Koydum. Ay yıkılma. Ha güzel. Şu tezgahımı yaptım. Şimdi buraya kamera taşıyacağız. Hemen kamera yerine. Run. Du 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 du. Basma kapanları. Bur- burada ne var diyeceksiniz ki tablo cenneti var burada da. İsterseniz gelin. Şimdi buradan kameralarımızı alalım. Bir, iki. Ay bıraktım yanlışlıkla. O kadar çok kamera var ki yakında oda da olacak. Bak burası dolmak üzere. O kadar çok var. Gidelim hemen. Kapanımıza da yakalandık tabii. O kadar çok kapanın arasında yakalanmamız mümkün. Çok, çok var. Burada da sandalyelerimiz var. Hemen Wilson, sana kamera satacağım. En güzelinden. En yenili. Anneciğim. Wilson git be. Dükkan kuruyoruz. Sen de Wilson bak sana kamera satacağım. İçeri gir. İçeri gir. Hoş, hoş. Hoş, hoş. Allah Allah. Bu Wilson da iyilikten anlamıyor. Ay. Nereye gitti kamera? Nereye gitti be? Heh, buradaymış be. Ya. Yakalanacak mıyız? Orada kamera var. Koydum valla. Güzel. Wilson! Bak dört tane kamera. Şimdi bu kadar olsun. Wilson. Bir tane aşağı öldürdüler. Oynamayı öğrendim. Ben çok hızlıyım. Run, dur, dur, dur. Cam. Eğer, eğer Wilson'u yani bayramı evinize mi çağırmak istiyorsunuz? Hemen bir cam kırın. Hemen yanınızdadır.
Dur kıramadım. Kırdım. Güzel. Gel bakayım. Wilson. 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 Anacığım, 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 anacığım. Anacığım, babacığım. Gel, gel. Adamsan gel. Al, al sana bir radyo. Gel. Gel, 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 gel. Gel Wilson. Bak Wilson, Wilson ne olur gel. Ne olur gel. Ne olur gelsene be. Bak dükkanım var. Gel. Adamsan gel be. Spor yapayım. Fena mı? Ay bu sefer yakaladım. Akşam oldu akşam. Akşam. Hadi Wilson. Wilson. Sana bir kamera satacağım. Hadi Wilson. Gel bakalım Wilson. Aa duruyor. Sana bir kamera vereyim. Kamera mı istiyorsun? Heh, istiyormuş. Öyle dedi. Dur seslendireyim onu. Aa, bana bir kamera verir misin? on milyon liram gitti. Tamam al sana bir kamera. Anneciğim. Al sana kamera verdim. Heh, tamam. Oh, ay teşekkür ederim. Ben kamerayı çok seviyorum. Kameram benim. Aa, bu, bu dükkandan mı geldi acaba? Ben istememiştim. Sanırım hayallerim gerçek oldu. Evet herhalde oldu. Al sana biraz daha, biraz daha. Hatta bir tanesini camdan fırlatıyorum sana. Güzel. Diğerini de fırlatalım. Wilson kamera. on lira. Ana, anneciğim kırdın be. Kırdın. Kırdın, bu kötü Wilson. Wilson kötü. Wilson resmen dükkanımı yıktı. Büyük bir kötülük ama. Allah Allah. Sana biraz kapan satacağım ben. Şunları yerine koyayım ben. Kutu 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 pense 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 pense. Ta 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 ta. Al. Al. Güzel. Şöyle bir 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 satı da. Sen salama. Salama. Arkadaşlar deprem oluyor. Dikkat edin. Bu deprem ses hep deprem sesidir. Hayatımdan tanırım. Kameraya vereyim. Onu koymuş. Şuraya koydum bunu da. Bunu da buraya koydum. Güzel. Güzel. Sonra biraz kapan satalım. Ev kapanlarının içinde bunu alalım. Oh, white. White, white. Güzel. White, white demişken köpeğim aklıma geliyor. Yavru köpek white.
Al şunu. Ay ne oluyor? Ay, ay oyun kasıyor. Az önce ne oldu arkadaşlar ya? Oyun kastı. Cam kırıldı. Ay alamıyoruz. Boğa girmiş. Anacığım. Anneciğim. Baga girdi kapan. Ee, kapan dünyada. Kapan. Dünyadan kapana. Dünyadan kapana. Beni duyuyor musun kapan? Arkadaşlar dünyadan gitti kapan. Kapan gitti. Kapan dünyadan gitti. Wilson. Wilson sana sana en güzel kapanlar benden. Al. Birinci kapan. Çocukları yakalaman için. Daha yakına koyayım. Sonuçta korkmuyoruz. Wilson bizi bir yakalasa iyi olmuş. Ay şunu niye kırdıysam. Al. Bir, iki, üç. Wilson beni bir yakalar mısın? Şu kameramı da ver. Almamışsın zaten. Wilson, Wilson. Wilson, Wilson, Wilson neredesin? Wilson, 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 Wilson. Wilson nerede? Wilsoncuk. Wilson da oyundan mı yok oldu? Anam. Gitti, gitti, gitti. Göz nurum gitti. Daha onunla benim ne çok hayallerim vardı. Gitti, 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 gitti. Hey gidi, hey gidi. Gitti, gitti. Yeah, gitti. Oğlum ben de kendim, kendi kendimi öldürmeye çalışıyorum burada. Ne diyorsun? Yapamayacağım. Aa, arkadaşlar gitti göz nurum gitti. Şemsiye. Sesim geldi arkadaşlar. Bana mı öyle geldi? Wilson yoksa sen misin? Yok değilmiş. Eee, gitti göz nurum, ballım gitti, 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 gitti Wilsoncuk. Onunla daha ne çok eğlenecektim. Onun evini çalacaktım, kameralarını. Daha ne eğlenecektim ama öldü. Ne yapalım? Bu arada arkadaşlar size biriktirdiğim şeyleri göstereyim. Burada bayağı bir tablomuz var. Gördüğünüz gibi. Ama gitti, gitti, gitti. Burada bayağı bir tablo var. Burada da bayağı var. Ama bu alınmıyor. Ama gitti, gitti güzellik. Gitti, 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 gitti. Burada kapanlarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gitti, gitti. Burada koltuklarımız var. Bu arada kapanlar bu kadar bitmedi. Burada da var böyle. Gitti, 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 gitti. Vitonluyum gitti. Burada sandalyeler, koltuklar falan var. Burada da ko- kova var. Bu kadar kovayı ne yapacaksam hepsini doldururuz bir.
Bu arada arkadaşlar yorum, bunun yorumlarını açacağım bu videonun. Şey, bana böyle bunlarla ilgili yapacağım şey varsa yazma, yazabilirsiniz. Bayağı şey var çünkü biriktirdim. Boşuna biriktirmemiş olayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.